Şimdi geldik. E, plaketlerimizi temizledik güzelce. Örnek göstereyim. Tertemiz. Parmağımla dokunmamaya dikkat ediyorum. E, koli bandından şu şekilde parçaları çalışma yaptığım masanın köşesine yaklaşık on tane kadar parça kesiyorum. Şimdi hangisinden başlayalım? Bizim devremizden başlayalım önce. Yani bunun burasına da dokunmamaya çalışalım parmağımızla. Yağ, yağ gibi kalıntılar olmasın. Bu şekilde metal yüzeyi buna gelecek şekilde. Önce tabi arkasının da kuru olduğunu bir kontrol edelim. Bunda biraz yağışlık var. Tinerle temizliğini yaptım. Belki tiner kalmış olabilir. Evet, tiner sanırım. Şimdi tekrardan elime alayım. Bu şekilde. Zaten iki tarafı da yedi buçuk yedi buçuk ayarlamıştık. Metal tarafı tam buna gelecek şekilde, üstüne gelecek şekilde, boyayla temas edecek şekilde ayarlama yapıyoruz. Ee, şu şekilde önce bir ayarlamamızı kapatarsak yapalım. Şöyle. Şöyle bir ayarlama yaptık bir. Köşelerini falan kontrol ediyoruz. Tam böyle ayarlı olması çok güzel olur. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle iz bıraktırıyoruz bir. Yerlerimiz belli olsun diye. Aynen bu şekilde katlamalar yapıp iz belli olsun diye şey yapıyoruz. Şu an gayet güzel bir şekilde oturdu. Şimdi bunu masamız temizse güzelce şöyle yere bir bastırıyoruz. Aynen düzgün şekilde oldu şu an. Şimdi biraz daha şöyle yapabilirsek daha iyi olur. Evet. Bantımızdan bir tane alıp dengelediğimiz şeyi kağıdı şöyle bir bastırıyoruz düzgünce. İzini çıkartmıştık daha önceden. Orta bölümden tam böyle yanlamaya şu şekilde kağıda yapıştırıp önce kağıda tutturuyoruz. Tekrar bir dengemizi kontrol edelim. Kayma olabilir bazen. Şöyle bir daha baktık. Şu an gayet düzgün. Şöyle gerdirip bantımızı basıveriyoruz plastik, plastik yüzeye. Gerginliğini bozmamak için masadan alırken de dikkat etmemiz lazım. Şu şekilde gördüğünüz gibi gerginliğini aldık. Şimdi ise elimizle şu, şu şekilde şu şekilde asılarak gerdirip tekrar bir de buradan bu köşesinden yapıyoruz. Kağıdın gerginliği güzel olsun. Buruşuk olmazsa bak, bakın görüyorsunuz nasıl düzgün oluyor. Şimdi şuraya bir bant çekiyoruz.
Bantı önce yarı, tam yarısından şu şekilde kağıda bir yapıştırıyoruz. Sonra gergini, gerginliği yapıyoruz, yine asılıyoruz. Asılarak bastırıyoruz ve şu şekilde gayet güzel bir şekilde geçirdik. Şimdi bunların diğer tarafların daha kolay, daha sağlıklı olması için makasımızla şu fazlalık olan yerleri alıyoruz. Burada da var aynısı. Bu da tamam. Bunu da yaptık. Şu tam sınırdan keserseniz daha iyi olur. Gerdirirken oralarda bir şişkinlik kalmaz. Tamam, bu da böyle oldu. Şimdi gelelim diğer tarafa. Şimdi şurayı gerdiriyoruz. Zaten bu saatten sonra kolay kolay kaymaz. Parmağımızı da şöyle diğer yüzeyden de şu şekilde şöyle şöyle çektire çektire yaparsak şöyle bakalım. Bak, ne kadar güzel oluyor böyle. Gerdiriyoruz. Yine aynı bantımızı aldık. Şu şekilde yarısını kağıda şey yapıp gerdirip asılıp bastırıyoruz plastik üstüne. Bir şekilde gerildi. Çok güzel oldu şöyle. Sanki hediye gibi oldu. Şimdi diğer tarafına yapıyoruz. Bu tarafı da gerdik. Yine tam gerginliği aldık. Arkalarda boşlukta kalmadı. Yine yarısını yapıştırıyoruz bantın. Aynen, yarısı dediğim şu şekilde. Gördünüz. Gerdiriyoruz, bastırıyoruz. Ve bu kadar. Diğer plaketi ben videoya almayacağım. Bizim için, konu için önemli olan bu. Birazdan buna ütü basacağız. Bir beş dakikalık ütü seansımız var. Gayet kolay olacak. Herkesin öğrenmesi için en ince ayrıntısına kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Biraz daha böyle açıkça göstermeye çalışıyorum. Çok basit. Bu plaket basmak bir ara ben elektronikten soğutacaktı. El işi kağıdını bulduktan sonra işim kolaylaştı. Önemli olan bir de Tonerli yazıcı. Gayet güzel oldu, görüyorsunuz. Bantlamasını falan yaptık. Ütü yaparken de altına bir A dört kağıdı koyacağız. Bilhassa tahta bir e, sehpa gibi bir şey, düz bir sehpanın üstüne olursa çok güzel olur. Beyaz bir parça, yarım kağıt gibi bir kağıdı koyup bunu bu şekilde, yani bu yüzeye yukarı gelecek şekilde koyacağız. Üstüne yine bir parça temiz beyaz A dört kağıdı, yarım parça. Sonra ütüyü üzerinde yavaş yavaş çok bastırmadan beş dakika boyunca ama bir otuz saniyede bir arada bir kaldırıp üflüyoruz kağıdın üstüne ki e, plaket yanıp plastikten bakır bırakmasın. E, e, başka ne diyebilirim size burada? E, ve ütümüzün ikinci ayarına getirmemiz lazım. Biraz, birazdan göstereceğim yine onu da. Şimdi burada kapatayım bu videoyu.